Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. Dünya çok sert bir siyasi iklimden geçiyor. Bunu kabul edelim. Yani küresel sistemin 2008 yılındaki kapitalizmin çöküşü olarak kabul edilen ekonomik krizden bu yana kilitlenmiş olması ve bunun üstüne işte pandemilerle falan şekillenen yeni bir takım senaryoların yerleşmesi devamında büyük savaşların patlak vermesine neden oldu. Yani şu anda Avrupa savaşıyor. Orta Doğu savaşıyor. Her an Pasifik'te büyük ama ikisine de bedel büyük bir hesaplaşma patlak verebilir. Esasında reel olarak, gerçekçi olarak baktığımız zaman bir tür dünya savaşının içinden geçtiğimizi anlıyoruz. Bunu artık kabul edelim. O yüzden bizim devletimizde dahil bütün devletler savunma sanayine büyük yatırımlar yapıyor, ordularına büyük paralar ayırıyor vesaire vesaire vesaire. Yani genel bir hesaplaşma havası var. Bakıyorum en sakin ülkenin lideri bile bir başkasını tehdit ediyor. Yani inanılır gibi bir durum değil. Bütün liderlerin ağzında bir tehdit söylemi ve ben asarım, ben keserim, ben şunu yaparım, ben bunu yaparım noktasındalar. Ukrayna öyle, Filistin öyle ve yarın bir gün o. Şimdi bu kadar sert bir iklimde özellikle stratejik ülkeler açısından iç siyasetler de öne çıkmaya başlıyor. Çünkü küresel sistemin patronları herhangi bir kritik noktadaki stratejik bir devletin iç politikasında yaşanılan dönüşümleri veya savrulmaları da küresel sistemin bir parçası olarak görüyorlar. Bu Türkiye olabilir, Pakistan olabilir veya Güney Kore olabilir. Sonuçta bulundukları jeostratejik durum, ürettikleri jeopolitik yapı nedeniyle olaylara yön verme kabiliyetine sahip bütün devletlerin iç politika mekanizmaları ve aktörleri de küresel sistemin kontrolünde, takibinde veya bir parçası olarak kabul ediliyor. O yüzden efendim bugün şu günlerde Türkiye'de bir seçim olacak. Görüyorsunuz Türkiye'nin yaptığı bütün seçimler, başkanlık olsun, parlamento olsun vesaire, bütün dünyayı ilgilendiren bir kimlik taşıyor. Bu başka da bölgeler için de geçerli bir durum. O yüzden Güney Kore'deki ana muhalefet liderinin Bir saldırıda bir anda yaralanması çok ciddi bir değerlendirmeye tabi tutulması gereken bir durum. Çünkü o lider sonuç itibariyle Güney Kore'de 2022 yılında yapılmış olan başkanlık seçimini binde 73 oy farkıyla kaybetmişti. Binde 73. %1 bile değil. İnce ince hesapladılar. Bugünkü Güney Kore Cumhurbaşkanı o adamı binde 73 geçerek Cumhurbaşkanı oldu. Yani ülkesinin geleceği açısından Kore Demokratik Partisi lideri olarak 59 yaşında gerçekten önemli bir kimlik olarak karşımıza çıktı. Fakat ne oldu? Yani ülkenin Busan kentinde halkla beraber oturmuş konuşma yapıyor ve bir tür basın toplantısı düzenlerken tam da boynuna dönük bir bıçaklama, yani tam anlamıyla öldürme hedefli bir bıçaklamayla karşılaştı. Yapan emekli bir subay, denizci. Adam öldürmeyi iyi biliyor demek ki. Fakat hastaneye yetiştirdiklerinde bilinci açıkmış. Sanıyorum kurtaracaklardır veya kurtulmuştur. Bu video hazırlanırken durumu neydi ne değildi bilemiyorum. Fakat şöyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Şimdi bu adamın ister istemez politikasına bakmak zorundayım. Yani bir emekli subay bir ülkenin her dakika bir ana muhalefet liderini boynundan bıçaklamıyor. Şimdi bu adam son kampanyasında binde 73'lük şeyle kaybettiği, farkla kaybettiği kampanyasında şöyle demiş: Amerika Birleşik Devletleri müttefikimiz, Çin stratejik ortağımızdır. Onunla ilişkilerimizi kutuplaşma içinde sürdüremeyiz. Aksine bölgesel ittifaklar gerginlik nedenidir. Amerika müttefikimiz ise Çin de bizim stratejik müttefikimiz ve ortağımız olarak varlığını korumak zorundadır. Kuzey Kore'yle kalıcı yumuşama ve barışı korumakta kararlıyım. Kendilerine kendilerinin istedikleri zeminde bir barış önerisi götüreceğim. Tek şartım olacak: nükleer silahlardan vazgeçmeleri. Nükleer silahlardan vazgeçmeleri halinde ben Kuzey Kore ile her türlü barış anlaşmasını yapacağım demiş.
Japonya ile iki hedefli çalışma yapmak istiyorum. Bir, Japonya ile ekonomik, siyasal, kültürel ve askeri anlamda tam bir işbirliği. Japonya'nın İkinci Dünya Savaşı'nda yapmış olduğu tarihi hataların tam bir analizi ve karşılıklı olarak mutabakatı, özür dilemesi. Rusya'nın Ukrayna işgaline karşı ama Güney Kore'nin Ukrayna'ya doğrudan veya dolaylı silah satışına temelden karşı. Biz Ukrayna Savaşı'nda bir partner olamayız. Şimdi bunları söyleyen bir adam birdenbire bıçaklandı. Anladınız siz beni. Hoşçakalın.